Evet gençler, merhabalar. Yine bir videoda beraberiz. Daha önceki videomuzda, bundan öncekinde paraları yaptık ama metal paraları beraber görmüştük, baktık, birbirlerine oranlarını kıyaslamasını yapmıştık. Şimdi de kağıt paraları yapacağız. En düşük kağıt paramızdan başlıyorum göstererek. beş T L. Üzerinde zaten görüyorsunuz beş T L yazıyor. En düşük paramız. Sonra on. Bakın üzerinde yazıyor on. on T L'den sonra yirmi görüyorsunuz yirmi yazıyor. yirmiden sonra elli. Şöyle görüyorsunuz. Azıcık ileri alacağım. Daha rahat görebilirsiniz. elliden sonra yüz. yüz T L ve bir de en son iki yüz T L'miz var. Şimdi sorularda bazen karşılaşabiliyoruz. Şu şekilde çıkabiliyor. Ee, kağıt paramız, paralarımızdan hangisinin e, sayısal değeri en düşüktür, en küçüktür ya da en büyüktür şeklinde çıkabiliyor. O zaman ne yapacağız? En küçüktür dediğinde beş T L, en büyüktür dediğimde, dediğinde ise iki yüz T L'yi işaretlememiz gerekiyor. Çok basittir ama e, yine de kişiler yanılabiliyor. Öğrencilerimiz e, hata yapabiliyor, yanılabiliyorlar. Şimdi bunları beraber bakalım. Beraber kıyaslamasını yapalım. beş T L en küçük kağıt paramız. beş T L'nin karşılığı metal olarak yanına koyuyorum. Bakın. beş tane bir T L, bir tane beş T L ediyor. Bu şekilde yapabiliriz. beş metal para, bir tane kağıt para. on T L kıyaslamasını yaptığımızda on T L iki tane beş T L'ye eşittir. İşte bakın koyuyorum buraya, görüyorsunuz. iki tane beş T L elime aldım, on T L'ye eşittir. Bunları buradan gösteriyorum. yirmi T L, işte yirmi T L. yirmi T L ise iki tane on T L eşittir. Bakın burada. Veya yirmi T L dört tane, atıyorum bunu kenara. dört tane beş T L'ye eşittir. Bakın görüyorsunuz elimde. Sayı büyüdükçe daha çok beş T L ya da on T L koymam gerekiyor. elli T L denildiğinde de ise bakın burada elli ne eşittir? iki tane yirmi T L ve bir tane de on T L.
Bakın elli. Bunları ne yapıyorum? Ritmik sayma şeklinde yapabilirsin. Biraz sayı büyük yalnız. yirmi. Bir yirmi daha koyuyorum. kırk. Bir on, elli. Bu elli T L buradaki iki yirmi ve bir on T L'nin toplamına eşittir. Aynı şekilde yüzü içinde düşünebilirsiniz. Bakın yüz T L. yüz T L olabilmesi için ben ne yapıyorum? yüz T L'nin yanına karşılığına ne koymam gerekiyor? iki tane. Bakın bir, iki. iki tane elli T L korsam yüz T L'ye eşit oluyor. Ya da yüz T L'ye eşit olması için ne yapabilirim? Bakın şöyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Biraz da onun yanına ne yapalım? Onluk koyalım. Şu. Bu da yüz T L'dir. Sayabilirsiniz. yirmi, kırk, altmış, seksen, doksan, yüz. Bunlar da bu şekilde yapabiliriz. Gayet kolaydır. Sadece ve sadece yapman gereken saymak. Başka bir şey yok. Zaten şimdiki çocuklar paraları çok iyi biliyor. Gayet güzel de harcamasını yapıyorlar. Evet. Ne yapalım? Biraz da metal paralarla işlem yapalım. Şöyle yapıyorum. bir T L'm var. bir T L'nin daha önceki videomuzda ne yapmıştık? dört tane yirmi beş kuruş ya da iki tane elli kuruş ya da on tane on kuruş ya da yirmi tane beş kuruş koymuştuk. Şu şekilde de yapabiliriz. Bakın. elli kuruş koyuyorum hemen oraya. elli. Ben biliyorum ki ya da siz de biliyorsunuz artık yeter. Bunlar hepsini biliyorsunuz. bir T L yüz kuruş. Değil mi? Burada elli kuruşum var. Buna ne daha ilave etmem gerekiyor ki yüz kuruş olsun. Ne yaparım? Bir tane yirmi beş kuruş ilave edersem şöyle yapıyorum. yirmi beş kuruş yazıyorum. Ne oldu? elli, yirmi beş daha yetmiş beş kuruş oldu. Yine yüz kuruş olmuyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bir tane daha çocuklar yirmi beş kuruş ilave etmem gerekiyor. İşte şu an elli, yetmiş beş, yüz. yüz kuruş oldu.
yüz kuruş buradaki bir T L yüz kuruşa eşittir diyebilelim. Farklı şekillerde de gösterebiliriz. Bakın yirmi beş kuruşum var. yirmi beş kuruş. Şuraya yazıyorum. yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruş hangi metal paralarda kullanabilirim? Kullanırsam yirmi beş kuruş eder. Bakın bir on. on. Yanına başka ne yapmam lazım? Bir on daha koyayım. Bakın bir on kuruş daha koydum. Şöyle yapayım. on, yirmi ama burası yirmi beş. O zaman ne yapmam lazım? <clears throat> Bir tane de beş kuruş koyayım. O zaman ne yaptı? yirmi beş kuruş oldu. Ya diyeceksiniz ki şimdi öğretmenim sen bunları anlatıyorsun iyi güzel de. Ya bunlar basit, biz biliyoruz. Ama bazı işlemlerde hiç öyle değil. Ee, öğrenciler bunlarda çok takılıyor. Yapılacak işlemlerde yanlış hesaplamalar yapıyor, yapılıyor. Onun için bunları gösterdim. Onun için yaptık. Kenara aldım. Şimdi şunu geri koyalım. Bakın. Burada verilmiş bazı karşılarını yazması istediği istenilmiş metal paralar var. Beraber yapalım. Bakın burada bir elli kuruş var, bir yirmi beş kuruş var, bir on kuruş var. Yani şunu yapıyor. Siz de evde böyle yapabilirsiniz. yirmi beş, on, elli. Bu üçünün toplamını istiyor. İşlem yapalım. Daha güzel gözümüz görsün. elli yazıyorum. elli. Sonra ne var? elliden sonra yirmi beş. Sonra ne var? on. Topluyorum. sıfır beş daha beş. sıfır daha yine beş. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. O zaman burası, şunu yazıyorum. seksen beş kuruş. Aynısını burada yapıyorum. Bakın bir yirmi beş, bir yirmi beş, bir on. Şunu da yapabilirsiniz. Hızlı olması bakımından altına da yazabilirsiniz. yirmi beş artı yirmi beş artı on. Herkes görüyor. Birliklerden başlıyorum toplamaya. beş, beş daha on, sıfır daha yine on. onun sıfırını yazdım. Elde biri unutmayalım. bir, iki daha üç, iki daha beş, bir daha altı. O zaman buraya ne yaptım? altmış kuruş yazdım. Gayet basit. Aynı sistemde buradan da yapıyorsunuz. on, on ve beş kuruşlar var. Ritmik sayma gibi de düşünebilirsiniz. on, yirmi, yirmi beş kuruş. Aynısı yine devam edelim. elli, elli ve on. Bunları şöyle alt alta yazayım.
Bakın sıfır, beş, beş daha on, bir daha on bir. Hemen birimi yani kuruş yazdım. Burası o zaman yüz on kuruş. Aynı zamanda bunları yüz on kuruş nedir? yüz artı on yani bir T L artı on kuruş. Basit, gayet basit. Arka sayfadan da bakalım biraz. Yine burada da bakın biraz önce paraları göstermiştim. beş, on, yirmi, elli, yüz ve iki yüz bizde olmayan para. Birazcık büyük. Peki. Bakın bu kendisi yapmış on artı on artı on. üç tane kağıt para koymuş. on, on, on toplamış. Toplamını sormuş ve bu şekilde bakın on, yirmi, otuz. Gördüğünüz gibi kendisi yapmış. Bizden bunu yapmamızı istiyor. Yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. yirmi, yirmi ve on. iki tane yirmilik ve bir tane de onluk aldım. yirmi, yirmi, on. İsterseniz çocuklar yeniki gösterdiğim gibi alt alta yapabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz üzerine sayabiliyorsan sayabilirsin de. Ama biz toplayalım. sıfır, iki, dört, beş, elli. elli T L. Bakın dikkat edin, T L yazman gerekir. Önemlidir. Birimi budur. Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin parası T L ile gösterilir. Evet. Şimdi altında bir tane daha var. onu da yapalım. yirmi, on ve beş. Toplayabilir miyiz? Tabii ki toplarız. yirmi üzerine on eklersem kaç olur? Evet, duydum. otuz diyorsunuz. beş daha eklersem otuz beş T L yazdım. elli, yirmi, on. elli, yirmi ve on. elli, yirmi daha üzerine sayabilirsiniz direkt. iki onluk sayabilirsiniz. Gayet kolay. ellinin üzerine iki onluk sayarsan altmış, yetmiş, bir onluk daha sayarsan seksen. Zihinden, zihinden toplama gibi. Buraya seksen T L yazıyorum. yirmi, on, on. Bunların toplamını istiyor. yirmi üzerine on sayarsam otuz, on sayarsam kırk T L. Bu da basitti. Ve bir tane daha sonuncu. on, beş, beş. İşte on, beş ve beş T L'mi aldım. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? on, on beş ve yirmi. Hemen ne yapıyorum? yirmi T L yazıyorum.
Gayet basit. Ben sizin yapabileceğinizi biliyorum. Şimdiki çocuklar, şimdiki gençler diyeyim artık. Önceki gibi değil. Parayı gayet güzel tanıyor, gayet güzel <laughs> kullanıyorlar, gayet güzel harcıyorlar. Peki, görüşmek üzere başka bir videoda. İyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.